Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Mehmet Dayıma gelsin, çekiyorum onu. Huy, huy arkadaşlar. Geldi bakalım. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız Mehmet?
Bir tane zor oyun oynayacağız.
Evet. Ne oyunu?
Konuş.
Konuş mu? Ne? Hadi bakayım. Arkadaşlar. Sizlerle birlikte deminki videoyu izlemeyi izleyin. Evet, yoktu videoda. Bana abone olmayı unutmayın. Sizler de like atmayı unutmayın. Sizlerle birlikte dışarıyı gözetliyoruz. Değil mi Mehmet?
Hı hı.
Ama şimdi gözetlemeye başlayalım. Kamerayı şöyle koyuyorum. Arkadaşlar kamerayı şöyle bir koyalım. Tamam. Kamerayı koyduk.
Battaniyenin içine girer mi?
Sen girme girme. Arkadaşlar servikte gözetliyoruz. Şu büyük evi gözetliyoruz. Şu mavi ev olan karşımızda gözetliyoruz. Dur. Arkadaşlar servikte hemen karacınga çıkarsa servikte bir şeyler falan edeceğiz karacınga çıkarsa, değil mi Mehmet? Arkadaşlar.
Çık lan.
Gel senden video çekelim. Arkadaşlar Mehmet'in kanalına geçip ona abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın diyeceğiniz Mehmet'in kanalı.
Aa, düdük alacaktık ya.
Birazdan alırız.
Arkadaşlar durun. 5 dakika sonra video kapanacak arkadaşlar. Değil mi ben?
Hı hı.
Arkadaşlar benim düdüm var da biz Mehmet'e işi düdük ağacısı geleceğiz.
Üşüdün mü?
Arkadaşlar bu camda biz evin dışarısına taktık. Bizim patronumuzun içinde hoparlörü var, sesi var. Şeylikte. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.